Oyunumuzun ismi Dumb Ways to Die, yani aptal şekilde ölmecikler. Olabilir mi? Doğru mudur?
Olabilir.
Yapımcımız Metro Trains, boyutu da 35.04 MB. Murat Sönmez, acaba 35.04 MB olan kısmı ne manaya geliyor?
Hı hı. 0,4 kilobyte yani.
Peki kilobayttan bir küçüğü ne?
Byte.
Bir küçüğü?
Bit.
Bir küçüğü?
Yok.
T, T yok mu?
Bit de bitiyor. Sen ne yapıyorsun?
Neyse.
Oyun oynuyor musun şu anda?
Oynuyorum şu anda ben.
Bayağı oyunu oynuyor, evet. Türü eğlence oyunumuzun ismi. Dumb Ways to Die oyunun ismi. Tekrar hatırlatıyorum. Birbirinden farklı neler onlar?
Şebelek.
Şebelekleri hayatta tutmaya çalıştığımız bu oyunda tek yapmamız gereken şey bize verilen görevleri harfiyen yapmak. Zaten bir oyunda da yapılması gereken şeylerden bir tanesi bu olsa gerek.
Evet, görevleri yapmak gerçekten çok önemli.
15 farklı bölümden oluşan bu oyun zamanla bağımlılık yaratmış. Bogami'de acaba bağımlılık yaratmış olabilir mi?
Yarattı yarattı.
Ne kadar bir bağımlılık yarattı?
Bayağı yüklediğimden beri sabah akşam oynuyorum ben bunu.
Başka bir şey oynuyor musun?
Başka şeylerde oynuyorum çünkü oyunları tanıtmak zorundayım.
Hep aynı şeyler mi çıkıyor?
İşte değişiyor onlar. Yani belli puan ulaştıkça yeni bölüm açıyorum. Yeni bölüm açınca yeni şebelek geliyor. Onu kurtarmaya çalışıyorum.
Hı.
Şimdi 3 tane hakkım var benim.
Tamam.
Diyor ki bana teple diyor mesela bunda. Tepleye tepleye onu öldürmemeye çalışıyorum.
Ha.
Yani sivri tırnaklı, ojeli bir kadın olsan bayağı ekranı kırabilirsin bu oyunu oynarken.
Aynen öyle. O yüzden sivri tırnaklı ojeli bir kadın değilim.
Bu demin de çıkmıştı mesela.
Arı. Evet. Ama şimdi daha hızlı gidiyor. Mesela yukarıda bir zaman var, o daha hızlı akıyor.
Ha.
Faster faster yazıyor zaten. Bak mesela bağlı.
Gidiyor balonlar.
Hop gitti.
Evet, balonu kaçtı diye gitti metro durağına atladım abi.
Evet, o zaman çok fazla <laughs> uzatmaya lüzum yok. Aptal şekilde ölmeler, Dumb Ways to Die adlı oyunumuzun isminin olduğunu söylemiştik. Yapımcı Metro Trains, boyut 35.04 MB, eğlenceli bir oyun olduğunu düşünüyoruz tabi. Yorumlara hemen gelelim. Yaratıkları çok tatlı. Abi dünyanın en saçma oyunu olabilir mi bu acaba diye yorumlar gelmiş. Hemen Ejderhan'ın, Murat Sönmez'in yorumlarını alalım.
Ah.
Yani çok fazla bir yorum yapmaya gerek yok herhalde.
İşte o yüzden
Yapamıyorum yani.
Ya kaç veriyorsun peki bu oyuna?
işte o yüzden oynaman lazım ya.
Ne oldu? Pet Rescue falan çıktı, bir şeyler oldu.
Reklam geldi.
Direkt.
Reklamı çok bu oyunun ya. Bu oyunun en kötü yanı o.
Tamam, bir şey olmaz.
Oh.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Yani sevimli tipler enteresan. Böyle bir Wii oyunu vardı. Şimdi hatırlayamıyorum.
Yeni geldi.
Her böyle bir 30, 10 saniyede 15 saniyede biten bölümcüklerden oluşan, ona benzettim.
Yeni açtım.
Enteresan, güzel. 3,5 veririm ben.
Şey yapıyor mesela.
3,5 kaç üstünden?
5 verdim.
5 üstünden 3,5.
Bak bak.
Bogami?
Ben 4 veriyorum. Çünkü ayı çomaklayabiliyorum.
Evet. Dumb Ways to Die oyun incelemesi. Ben de bu oyuna o 5 üzerinden 2 veriyorum. Multiplayer.com.tr Mertan Yalçın, Bogami Batu ve Murat Sönmez'de incelemeler yapmaya devam edeceğiz. Bay bay.